Tarihteki bu dönüm noktasından neden daha fazla insan bahsetmiyor? Herkes Ayasofya'nın değişen imparatorlukların sembolü olduğunu bilir. Ama ya hiç cami olmasaydı? Osmanlılar Ayasofya'yı kilise olarak bıraksalardı, İstanbul'un silüeti ve ruhu farklı bir hikaye anlatırdı. Osmanlı yöneticileri daha hoşgörülü görülebilir, Avrupa çapında imajlarını yeniden şekillendirebilirlerdi. Şehrin güç dinamikleri değişebilir, Hristiyan topluluklar daha fazla etkiye sahip olabilir ve Müslüman mimarisi belki de tamamen başka bir yerde kök salabilirdi. Peki ya inançlar arası ilişkiler? Ayasofya'yı kilise olarak tutmak, diyaloğa kapı açabilir veya belki de yeni rekabetleri körükleyebilirdi. Kesin olan bir şey var. Dalgalanma etkileri İstanbul'un çok ötesine ulaşır. Dünyanın doğu ve batıya bakış açısını değiştirirdi. Alternatif tarih bize cevap vermez. Sadece sonsuz olasılıklar sunar. Bizimle tarihin ya olsaydılarını keşfetmeyi seviyorsanız abone olun.